Ben seni çok şımarttım.
Ben oruç tuturam ya. Bak sahura da kalktım.
Sigara içirdin it oğlu.
Vallahi unutup yaktım ya.
Bir paket sigara içtin hayvan oğlu hayvan. Bir de oruçlu numarası yapıp iftarda hocaya sögüsen oku diye.
O Allah'la benim aramda.
Allah'ı katma.
Vallahi unutmuştum. Allah benim içimi bilir.
Bir sus. Bak sigarayı da unutup içtiğine inanmıram da.
Unuttum bak, bir daha olmayacak.
Sigarayı unuttun he.
Ha, unuttum.
Dört tane de lahmacun yemişsen.
Ya baba, dinlemiyorsun baba.
Bu nasıl unutma oğlum? Alzheimer mı oldun hayvan? Ama sen haklısın. Sesini kes.
Sadece sigara içtim.
Bana yalan söylesen hadi Allah'tan da mı korkuyorsun?
Sadece sigara içtim.
İt osurdukça yalan söylüyorsun.
Dinlemişsen ki beni. Yok, ne yalanı?
Hep o dayılaran çektin. Onlar da senin gibi beynamaz.
Lahmacun yemedim.
Hele yemin et yemedin.
Vallahi yemedim.
İt oğlu it. Şimdi bu adamı dinle.
Ben Öz Putin kürek lahmacunun sahibiyim. Bugün bizi aradı, dedi ki babamın kolesterolü var, acil bize 4 tane lahmacun getirin.
İt oğlu Amca sen sakin ol. Ramazan günü küfür söyleme.
Ben de getirdim, sana teslim et. Yalan söylüyorsun.
Hem beni hem lokantacıyı hem de Allah'ı kandırır. Bak evlat işte. Kardeş bütün bu olanlar bundan mı ibaret, bitti mi?
Bitti amca hepsi. Burada adalet yok hiçbir şekilde. Ben yabancı hakem isterim şu an.
La ne yabancı hakemi?
Burada şu an adalet yok. Ben yabancı hakem isterim ya.
Unuttum baba. Burada şu an adalet yok. Yabancı hakem isterim ben.
Öyle bir şey yok. Sen burada bana böyle davranırsan dışarıda niye yoksan?
Dışarıda derken?
Avrupa'da yoksan yabancı hakem olacak.
Alzheimer'dan deliye dönüştü. Ne konuşsan la sen? Yarın doğru teraviye.